Merhaba değerli yatırımcı arkadaşlar, Kripto Yasası kanalına hoş geldiniz. Başlıktan da anlaşılacağı üzere bugün ada coin hakkında çok güzel duyumlar aldık. Kendi portföyümün büyük bir çoğunluğunu oluşturan ada coin hakkında önemli ve güzel haberler bulduk. Öncelikle ada coin'in 7.60 dolara çıkacağına dair çok fazla söylentiler var. Bu videoda ada coin'in yıllara göre fiyat tahminlerini ele alacağız ve haberleri detaylı olarak inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız bizi mutlu edersiniz. İlk olarak şunu belirtmeliyim. Piyasa değerine göre ilk 10'da yer almaya başaran kripto paralardan biridir. Cardano sadece iyi bilinmekle kalmaz. Aynı zamanda en fazla potansiyele sahip coin olarak sıklıkla belirtilir. 2021 Cardano için başarılı bir yıldı. Boğaların bir yılda %691'in üzerine çıkmasıyla dikkat çekici bir performans sergiledi. Bitcoin ve Ethereum'dan sırasıyla %75 ve %453 daha iyi bir performans gösterdi. 2021'in başında Cardano'nun bir ada değeri 0.18 dolar olan 5.5 milyar dolarlık bir piyasa değeri vardı. 2021 sona erdiğinde piyasa değeri 49 milyar dolara yükseldi. O zaman ada 1,46 dolar değerindeydi. Ancak diğer birçok kripto para gibi Cardano da ayı mevsimini hissetti. ADA'nın ortalama fiyatı 2021 yazında minimum değerinin altına düştü. Cardano, Kasım 2021'deki piyasa dalgalanmasının ardından gelen ayı piyasasından diğer önde gelen kripto para birimlerinden daha fazla etkilendi. Ancak bu artık geçmişte kaldı. ADA için beklentiler ve tahminler oldukça yeşil ve olumludur. Her şey göz önünde alındığında ADA satın almak nihayetinde ihtiyatlı olmalı. Analistlerin çoğunluğunun ADA için iyimser tahminleri var. Ayrıca uzun vadeli ADA fiyat tahminlerinin çoğu kendinden emindir ve gerçeği yansıtan cinstendir. Tabi bu bir gerçek. Cardano 2022'de önemli bir düşüş yaşadı ve Eylül 2021'deki 3,10 dolardan Temmuz 2022'de 0,47 sentin biraz üzerine düştü. Bununla birlikte toplam para sayısının sadece %75'i kullanımda. Ayrıca Ethereum ve Cardano arasındaki çatışma bir yükseltme savaşına dönüşebilir gibi görünüyor şu anlık. Gökhan Mary güncellemesinin arkasında ve Vasil'in ufukta olmasıyla aynı şeyin A ve ADA üzerindeki etkisinin ne olacağı görmek ilginç olacak. Arkadaşlar şimdi gelelim fiyat tahminlerine. 2025 yılından önce gelebileceği fiyat tahminlerine bir göz atalım. Önemli bir husus, 2025 yılına kadar 7,60 dolara gelmesi çok zor gözüküyor. Ama bu değere yakın olacağı gibi geliyor. 7.60 olmaz, 7.30 olur ya da 7'ye dayanır. Öyle gözüküyor şu anlık. Ama 7.60'ı geçmesi biraz zor gözüküyor. Çoğu tahmin olumlu olsa da bazı nedenler bizi aksine inanmaya zorluyor. Blockchain'in merakla beklenen güncellemesinin fiyatı yüksek tutması beklense de güncelleme vaatlerine ulaşamaz ve başarısızlığa uğrarsa ne olacak soruları çok fazla sorulmaya başlandı.
Changle'ye göre 2025 yılında minimum ADA fiyatının 2 dolara düşeceği, maksimum fiyatının ise 2,19 olacağı tahmin ediliyor. Ticaretin maliyeti tipik olarak 1,93 olacaktır. Cardano'nun Finder Fintech uzmanlarından oluşan ekibi tarafından 2025 yılına kadar 2,93 dolara yükselmesi bekleniyor. Ek olarak en yüksek hedef olarak da 7,40-7,55 civarları gözüküyor. Geçen yıl boyunca Cardano kendisini en aktif kripto varlıklarından biri olarak kabul ettirdi. Beklendiği gibi Cardano cüzdanlarının sayısında bir artış olduğu için kripto para yatırımcıları iyimser görünüyor. Adastar'a göre ADA'nın rekor kıran fiyat çalışmasından bu yana her saat ortalama 121 yeni cüzdan oluşturuldu. Bu ise %98'lik bir artışa tekabül ediyor. Ayrıca Santiment'e göre 10.000 ila 10 milyon adaya sahip adresler birikim eğilimleri üzerine inşa edilmiştir. 27 Temmuz'dan bu yana bu adresler portföylerini ADA'nın mevcut arzının toplam %0,46'sı oranında arttırdı. 10 günden biraz fazla bir süre içinde bu yaklaşık 138 milyon dolar değerinde bir ADA birikimine tekabül ediyor. Cardano Blockchain Insights'a göre ağ üzerinde 3,10 Plutus tabanlı akıllı sözleşme uygulandı. Nitekim bir artış oldu. Aslında Temmuz ayında bu sayı 2900'dü. Bu Cardano'nun müşterilerinin blok zinciri ile ilgili uygulamalar oluşturmasını sağlama yeteneğini göstermektedir. Şimdi ise kısa bir hatırlatma yapacağım arkadaşlar. Ada Coin'i yakından incelediğimiz bir Telegram grubumuz mevcut. Açıklama kısmındaki linkten ücretsiz olarak Telegram grubumuza davetlisiniz. Grubumuzda ADA hakkında konuşabiliriz. Sizin sorularınız olursa oradaki sohbetten elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağız. Ada Coin hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorum kısmında belirtin arkadaşlar. Sizin düşüncelerinizi gerçekten merak ediyoruz. Bir kripto para biriminin fiyatı Ethereum'un EIP-1559'u zorladığında ve varlıktan değeri bir kez daha 3000 doların üzerine çıktığında olduğu gibi yükseltmeleri genellikle olumlu tepki verir. Ancak Cardano örneğinde varlığın değeri Alonzo'nun piyasaya sürülmesinden sonraki bir ay içinde neredeyse %50 oranında çarpıcı bir şekilde düştü. Bununla birlikte aşağı bir pazarda bile Cardano ürünlerini sürekli olarak iyileştirmeye çalışmaktadır. Sonuç olarak yatırımcılar kendilerini güvende hissetmelidir. Bu bir gerçek çünkü projenin faydası büyümeye devam eder. Bu Cardano'yu diğer birkaç meme para biriminden ayırır. Çok önemli bir husus, bu Cardano'nun yükseliş tahminini destekliyor gibi görünüyor. Bu yüzden birçok analist ADA'nın uzun vadede değerli olacağına inanıyor. Yardımcı programı şimdi oluşturmak, kripto para piyasalarını yeniden ısındığında bir fırlatma rampası görevi görebilir. Ve bu da ADA'nın fiyatının dramatik bir şekilde yükselmesine ve hatta tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşmasının önünü çok ciddi oranda açacaktır. Ve buna inanmak için nedenlerimiz var. Cardano Vakfı CEO'su Frederick Gregaard'a göre 2026 yılına kadar Cardano blok zinciri projesi 50 kadar banka ve 10 Fortune 500 işletmesine kaydolmayı umuyor. Gregaard ayrıca bankacılık kurumlarının resmi bir sunumda Cardano'nun hizmet tokenını kullanmasını nasıl mümkün kılmayı umduğunu da tartıştı. Arkadaşlar bunlar gerçekten güzel haberler. Önü açık haberler. Tabi bazı arkadaşlar düşünebilir işte kendi portföyümün büyük bir çoğunluğu ada coin olduğu için ADA'ya övgü yağdırdığını da düşünebilirler. Ben elimden geldiği kadar objektif haberler sunmaya çalışıyorum. İşte yabancı kaynaklardan derlediğim haberleri size sunmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Tabi bazı hatalarımız olabilir. İnceliyoruz bazı şeyleri. Siz de düşüncelerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla ada coin videosu gelmesi için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ve yatırım danışmanlığı kapsamına girmez. Hepinize iyi günler ve bol kazançlar dileriz.